Bugün burada soykırıma hayır, Filistin'e destek, Siyonizme lanet adı altında gerçekleştireceğimiz mitinge hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Memur Sen Zonguldak temsilciliği tarafından Filistin'e destek, İsrail'e lanet mitingi düzenlendi. Madenci Anıtı'nda düzenlenen mitinge AK Parti Zonguldak Milletvekilleri Muammer Avcı, Ahmet Çolakoğlu, AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Saadet Partisi Merkez İlçe Başkanı İsmail Üstünyer, Belediye Meclis Üyeleri, Memur Sen'e bağlı sendika başkan ve üyeleri katıldı. Miting öncesi Filistin'e Juman Altamimi tarafından şiir okundu.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnını koydum. Sanki bir yer altı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerimi diyordu bir ses. Nerede kardeşlerimi diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Şimdi kimsecikler varmaz yanına. Müminden yoksulum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez yaşlarımı. Çöllerde bekler dururum. Çöllerde kayıp bir yetim ve hayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam ediyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam ediyordu. Kucaklasın beni İslam ediyordu. Ya şehadet ya hürriyet.
Memur Sen İl Temsilcisi Kamuran Aşkar basın açıklamasında İsrail'in katliamını kınadı. İsrail'in bir devlet değil terör örgütü olduğunu belirten Aşkar şöyle konuştu.
Sözün bittiği yerdeyiz. İki yüzlerin zulmü ayırdığı zamandayız. Soykırımcı Siyonistler Filistin'de katliam yaparken susanların kıyameti zorlandığı zamandayız. Evet, bugün Filistin'de mazlumların kanı üzerine kurulmuş bir rejim var. O şebeke kimileri devlet diyor. Hayır, İsrail devlet değildir. İsrail emperyalizm tarafından kurulmuş, desteklenen bir terör örgütüdür. İsrail bütün dünyaya kötülük yayan, soykırımcı, lanet olası bir terör örgütüdür.
Terörist İsrail, Filistin'den defol!
Terörist İsrail, Filistin'den defol! Terörist İsrail, Filistin'den defol!